Yeniçağ T V'den mutlu hafta sonları. Olaylı Fenerbahçe Adana Demirspor maçını değerlendirmek üzere futbol yorumcusu Semih Sezerli ile birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Semih Sezerli.
Hoş bulduk Emre Bey. İyi yayınlar, iyi seyirler herkese. Teşekkürler.
Ha, teşekkürler. Ee, Semih Bey, e, Cuma akşamı oynanan ve bir bir sona eren e, Adana Demirspor Fenerbahçe maçını genel olarak değerlendirdiğinizde neler söyleyeceksiniz?
Önce şuradan başlamak lazım konuya. Yani biz e, teknik adam olarak konuya oyundan, stratejiden ve saha içi futbol topuyla olan aksiyonlar üzerinden bakmak isteriz. Hep burada kalmak isteriz. Ama son dönemde belirli belirsiz yaşanan hakem hataları, skandallar ve kaoslar bizi biraz ne yazık ki bunu da konuşmaya itiyor. Çünkü siz sadece oyun içinde kaldığınızda bu kadar bariz hataların, hakem hatalarının geliştiği bir ortamda bunlardan hiç söz etmediğiniz zaman bir yerin tarafı, bir yerin fanatiği ve bir yerin düşmanı gibi e, aksettirilmeye başlıyorsunuz. O yüzden toplum, taraftarlar ve camialar ne yazık ki biraz o toplum baskısını biz de artık hissetmeye başladık. Hani sistem diyor ki bunu da konuş. Bunu konuşmak mecburiyetindesin ki orada Jesus'a bağlayacağım. Hani kariyeri boyunca ağırlıklı olarak hakem konuşmadığını, hakem hatalarından bahsetmediğini dile getiren Jorge Jesus Avrupa'daki sayılı trend hocalardan biri olduğunu söylüyoruz. Onun bile artık buradaki iklime adapte olup hızlı bir şekilde artık hakem konuşuyor. Ee, ilk önceliği hakem hataları üzerinden değerlendirmeler yapıyor olması ne yazık ki e, bizim için bir utanç verici bir durumdur. Çünkü Avrupa'daki trend hoca genişliğe sahip, e, futbol iklimine çok hakim dediğimiz bir kişiyi biz buraya getiriyoruz. Bir sistem oturtması için, işte takımını şampiyon yapması için. Ama o getirdiğimiz teknik adamı bile tabiri caizse bize benzetmeye başlıyor. Bizde, bizden biri gibi oluyor negatif anlamda. Yani iyi huylarımızı değil kötü huylarımızı veriyoruz.
Evet.
Tabii bu işin çok tehlikeli durumudur. Yani oyuna geçmeden önce de şunu söyleyeyim. Bir kere hani Fenerbahçe'ye yapılan çok ciddi hakem hatası değil hataları silsilesi vardı. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Hakemlerin yetersizliği mi diyebiliriz? Bu da çok korkutucu bir şeydir. O zaman bu kadar yetersizse hakemlerimiz neden bunlara zaman ve para harcanıyor? Bu birinci soru ve karşılıklı konuşup cevaplayabileceğimiz. İkinci sorumuz da eğer bilinçli yapılıyorsa, yani bu hakemler normalde çok yetenekli ama bu hataları bilinçli olarak yapılıyorsa o zaman burada bir operasyon mu var düşünceleri insanların.
Ki Fenerbahçe kulübü de böyle söyledi değil mi? Bize operasyon çekiliyor dedi.
Tabii ya zaman zaman kulüpler kendilerine haksızlık yapıldığında bunu söylerler. Hani ben net olarak bir operasyonel durum olduğuna hala inanmıyorum, inanmak istemiyorum. Ben biraz daha hakemlerin zaten yetersiz, bilgisiz e, ve hakemlik sisteminde Türkiye'de liyakat olmadığı için işin bu seviyelere geldiğini düşünen taraftayım. Yani bir operasyon modeline inanmak istemiyorum. O zaman biz bir e, oyun dünyasının içinde savrulup gidiyoruz demek çok korkutucu bir şey. E, şuraya da dönelim. Özellikle dün, pardon, dün tabii dün açıklamalarında Sayın Jorge Jesus hani Türkiye'ye gelmeden önce hakemler hakkında hiç konuşmadım, bir takımın saha içinde bu kadar mağdur olduğunu görmedim demişti yaptığı açıklamada. E, haklıdır Jorge Jesus, hak veriyorum. Ancak hafta içi Portekiz Ligi'nde bir maçı yorumladım. Bu çok önemlidir bakın. Sporting Lisbon Braga karşılaşması.
Hı hı.
dört sıfır, e, pardon beş sıfır Sporting'in galibiyetiyle bitti. Maçın bir kırılma anı var ki Sporting'in attığı ikinci gol. Orada zaten tamamen Braga'nın e, oyun ritmi düştü. Hemen gol öncesi size, bana, ona falana göre değişmeyecek bir şekilde net bir faul var. Ama çok faul. Hakem vermedi. Devamı hemen akabinde gol oldu. VAR'a da gitmedi, VAR da çağırmadı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ne yazık ki hani Jorge Jesus'un ikliminde de bu bariz hakem hataları oluyor. Yani Fenerbahçe maçını oynamadan bir gün önce hatta o iklimde Portekiz'de yaşandı bu hata ve çok fahiş bir hatadır.
Hı hı.
O yüzden yani bu aynı şeyler hani sadece Türkiye'de yaşanıyormuş gibi göstermek de biraz haksızlık olur. Dediğim gibi hani Jorge Jesus'un memleketi, iklimi ve ligi olan Portekiz birinci Ligi'nde de bu fahiş hatalar yaşanıyor. Bu işi de bir kenara kaldıralım. Şimdi bu tabii bir dediğim gibi hakem rezilliği de diyebiliriz buna. Çünkü hemen hemen her takımda yaşanıyor ama bu durum, bu dönemlerde biraz daha Fenerbahçe'nin aleyhine, Galatasaray'ın lehine gelişmeye başladı işler. Galatasaray'da da bu durumdan memnun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray çok formda, çok güçlü bir oyun oynuyor. Ama ne yazık ki Galatasaray lehine gelişen, Fenerbahçe'nin aleyhine gibi gelişen hakem hatalarıyla Galatasaray'ın iyi oyununa, güçlü oyununa da gölge düşüyor. Yani Galatasaray cephesinin de bu durumdan hiç ve hiç memnun olduğunu e, açıkçası zannetmiyorum. Şimdi bu tarafa dönelim. Hani bu hakem hatalarından sonra nasıl bir yaptırımlar uygulanır bilemiyorum.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin oynadığı Adana Demirspor maçı oyununda saha içinde yapılacaklar belli bundan sonrası. Eğer motivasyonunu kırmazlarsa. Adana Demirspor müsabakasında gibi hırslı, istekli ve sahaya çoğunlukla iyi yayılan takım oyununu arttırarak devam etmesi lazım. Yani Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'a karşı oynadığı oyun kötü değil. Aksine Dünya Kupası arasından sonra tekrardan ön alan baskısını şiddetli, iyi ve doğru yapan, yani Dünya Kupası öncesindeki Fenerbahçe'yi e, hatırlatan görüntüler aldık. Bu veriler iyidir. Ama Fenerbahçe'nin hakem hatalarını artık geçtim. O yokmuş gibi diyorum ya, oyundan giriyorum. Fenerbahçe'nin Adana Demirspor müsabakasındaki en büyük problemi şuydu. Fenerbahçe evet baskıyı çok iyi yaptı. Öncesindeki gibi yaptı. Jorge Jesus'un geldiği ilk dönemlerdeki gibi. Topa sahip oldu.
Geçti. Zaman zaman pası yaptı. Ama bir problem, üçüncü bölge etrafında Fenerbahçe çok zaman kaybetti. Yani üçüncü bölgede rakip, e, kalesine en yakın olan bölgede ciddi bir plansızlık gözlemledi. Ve o plansızlıkta ister istemez, e, oyun içinde bir telaş yaratıyor.
Hı hı.
Yani atman gereken zaman atmıyorsun. En basitiyle anlatıyorum. Vurman gereken zaman vurmuyorsun. Terse dönüp vermek istiyorsun, olmuyor. Tekrar terse çeviriyorsun, bir manevra yapıyorsun, oyun kilitleniyor. E, Ümraniyespor maçındaki Galatasaray'a bakalım. yetmiş küsur dakika hiç öne geçemedi müsabakada. Ve iki kez geriye düşerek devam etti. Buna rağmen Galatasaray'da panik yapmasını beklerken Galatasaray gayet oyuncuların beden dili, üçüncü bölgeye planlı olarak farklı repertuarlarla, girişlerle bize panik yapmadığını, kaygı yaşamadığını, oyun kaygısı ve planlı olarak hareket ettiğini gösterdi. Yani çok rahatlıkla Galatasaray bu maçı çevirir. Galatasaray her an gol atabilir izlenimini alıyorduk biz izleyenler olarak. Ama Fenerbahçe'de dün bunu göremedim. Net olarak söyleyebilirim.
Evet, Galatasaray ilerleyen dakikalarda özellikle Galatasaray Trabzonspor maçını e, soracağım. Pazar akşamı oynanacak e, maçı ama e, öncesinde e, tekrar Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı bir e, açıklama, daha doğrusu bir çağrı var. E, Divan Kurulu'na, Yüksek Divan Kurulu'na bir çağrıda bulundu. Bugün e, dört Şubat Cumartesi Faruk Ilgaz tesislerinde bir toplantıya davet etti ve denildi ki burada Adana Demirspor Fenerbahçe maçının ardından oluşan gündem doğrultusunda Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yüksek bir farkındalık ve kararlılıkla kulübümüzün atacağı adımları konuşacağız. Yani e, bunu konuşmak üzere e, Yüksek Divan Kurulu'nu e, topluyor Fenerbahçe. Sizce buradan e, nasıl bir karar çıkar? Fenerbahçe bir sürekli e, protesto ya da sürekli bir eylemlilik içine girer mi?
Yani bunu ne kadar sürdürebilirsiniz? Bunu, bu, emin değilim. Ama Fenerbahçe camiası daha önce Fenerbahçe'ye yapılan planlı konular yaşanmıştı biliyorsunuz. Bazı travmatik dönemler yaşadı Fenerbahçe taraftarı ve camiası. Orada hep iyi kenetlendiklerini, çok iyi organize olduklarını ve o dik duruşu sürdürebildiklerini gördük. Bize bunun daha öncesi örneklerini gösterdi.
Ve Fenerbahçe Ve Fenerbahçe Kulübü Fenerbahçe Kulübü'nün e, Twitter hesabından da bir video paylaşıldı. Siz de gördünüz diye e, söylüyorum. E, böyle sallanan bir düdük e, videosu vardı. Fark ettiniz değil mi?
Evet, evet. Tabii orada o biraz, e, şöyle, şöyle bir güzellemedir. Hani o düdüğü astıracağız gibidir onun karşılığı. Yani hakemin düdüğünü asacağız. Hakem o düdüğü asacak ve o düdük orada sallanacak. Ama bu da bir yeteri kadar çözüm mü? E, bundan da emin değilim. Çünkü genel olarak hakemlerin zaten yetersiz, bilgisiz ve liyakat sahibi olmadığını düşünen taraftayım ben. Hani o hakem düdüğünü astı, öbürü gelsin bir sonraki hafta düdüğünü assın. O zaman herkes düdük asarak böyle devam edecek. Çünkü Fenerbahçe boyutunda haklılar. Çünkü haksızlığa uğradıklarını hissediyorlar. Yani kalpleri kırık ve canları yanıyor. Yani saha içinde bir şey yapmak istiyorsunuz. Belki bilinçli değil, belki bilinçsiz ama sürekli engelleniyorsunuz. Bir oyun oynamak istiyorsunuz. Mesela Adana Demirspor maçında Mert Hakan Yandaş'ın attığı ama verilmediği gol. El var gerekçesiyle sanırım. Şimdi orada şöyle bir şey oldu. Mert Hakan Yandaş bakın jeneriklik bir gol attı. Yani takım hem gol attı hem gol jeneriklik olduğu için motivasyonunuz da çok yükseliyor. Oyuncunun, takımın iştahı çok yükseliyor. Fenerbahçe'nin bu jeneriklik golü hangi gerekçeyle ben emin olamıyorum, izliyorum, göremiyorum. Yani bir sebebini bilemiyorum, iptal edildi. Şimdi iptal edildikten sonra V A R rahatlıkla hakemi çağırıp hocam çok tartışılan bir pozisyon var. Kulaklıktan sana öneriyoruz. Bir bunu izle. Rahatlıkla diyebilirdi. Yani tamamen orta hakeme atmıyorum bu topu. V A R'ın çağırmıyor olması bile açıkçası benim kafama çok ciddi şüpheler bırakıyor. E, ve bunun devamında farklı farklı müsabaka içinde girmeyelim dakika dakika ayrıntılı başka pozisyonlar da var.
Hı hı.
Verilmeyen, çalınmayan. Şimdi bunların devamında Fenerbahçe haklı olarak serzenişte bulunuyor ve canının yandığını hissediyor. Yani zaman zaman bu Fenerbahçe'nin başına geliyor, zaman zaman Beşiktaş'ın başına geliyor. Belki üç dört hafta Galatasaray'a da olacak aynı. Ama şu an biraz daha bu hakem hatalarından en az etkilenen takım üç büyükler içerisinde nispi olarak Galatasaray gibi gözüküyor. İşte işin korkutucu boyutu bizi bize kırdırıyor sistem. Yani komşu komşu komşuyu kırıyor burada. Üst komşu alt komşuyu kırıyor gibi. Çünkü hepsi futbolun bir paydaşı. Yani Fenerbahçe'siz, Galatasaray'sız, Beşiktaş'sız, Trabzonspor'suz bu lig olmaz.
Tabii.
Seyri de olmaz, kalitesi de, kalitesi de olmaz. Hiçbiri birbiri olmadan yapmak istemez. Çünkü bir, bir oyun ve rekabet var. Rekabet tatlılaştırıyor oyunu. İşin aslı bu. O yüzden söylediğim Galatasaray'ın oyununa da iyi gösterdiği iyi performanslara da gölge düşüyor bir süre sonra. O yüzden Galatasaray'ın da ben açıkçası bu durumdan mutsuz olduğunu ya da mutsuz olacağını düşünüyorum. Çünkü bu şartlarda memnun olamazsınız. Çünkü adalet bir tanedir. Doğru birdir bu konularda. Hayatta bazen doğrularınız değişir ama adaletin doğrusu birdir. Ee, bu adalet her zaman birimize lazım olur. Böyle bakmak lazım. Hepimiz bu adaletten faydalanmak isteriz, yararlanmak isteriz.
Elbette. Ee, Galatasaray Trabzonspor maçına girelim. Ee, nasıl bir maç bekliyorsunuz? Böyle seyrine doyum olmayan, bol gollü, hareketli, güzel bir e, maç mı olur? Yoksa e, bu e, hakem hatalarını bu maçta da görür müyüz? E, kar yağışı ihtimali var, tipi ihtimali var. E, ertelenmesi söz konusu olur mu? Ne dersiniz?
Şimdi İstanbul'da pazar günü evet kar bekleniyor. Meteorolojiden de baktığım, aldığım haberlerden dolayı. Ama öncesinde e, bunun kontrolü yapılırsa herhalde maç oynanacak seviyeye gelir diye düşünüyorum. O gün gelince tekrar konuşmak lazım. Şimdi şöyle bakmak lazım. Trabzonspor'un oyunu düşük şiddet, düşük skorlu oyunlardır. Yani müsabakanın şiddetini, temposunu düşük tutup düşük skorlarla oyun kontrolünü eline alıp kazanmaya çalışır Trabzonspor. Ama bu bildiğimiz Trabzonspor oyunu da bize geçtiğimiz sene ve ondan önceki seneler kadar bir şey vaat etmiyor. Çünkü, çünkü bu istedikleri felsefeyi net anlamda uygulayamadıklarını görüyoruz. Çok inişli çıkışlı, dalgalı bir seyir var. Hem oyunda hem oyuncu performanslarında. Ee, bu sebeple ben Trabzonspor'a çok fazla şans tanıyamıyorum. Çünkü Galatasaray ev sahibi, ciddi anlamda bir orada bir ev sahibi momentumu olacak. Yanlış bilmiyorsam Galatasaray'ın ev sahibi olması lazım. Şimdi burada çok ciddi bir ev sahibi momentumu olacak.
Hı hı.
Motivasyonu çok yüksek bir Galatasaray. E, yenilmezlik serisine devam ediyor. Bu da artı bir motivasyondur. Ve oyuncu grubu performans anlamında en iyi olduğu seviyelere gelmiş. Ve Galatasaray daha önce, bu sezonun daha öncelerinde bu tarz final niteliği taşıyan maçlarda bize ciddi bir done bıraktı. İlk yarı oynanan Trabzonspor müsabakası, Beşiktaş derbisi, Başakşehir maçı, tarihi skorun olduğu ve ardından Fenerbahçe derbisi. Şimdi bu maçları topladığımızda Galatasaray bize bu tarz final müsabakalarını kendisi gibi başüstü olan takımlara karşı nasıl bir oyun oynadığını ve hangi skorları ürettiğini gördük. Bunu bize gösterdi. Bu konuda ikna olmak zorundayız. Kötü niyetli değil isek. E bu tarz final maçlarındaki performansı, o maçlara çıktıkları stratejiler, oyun şablonlarındaki ufak nüanslar, oyuncuların hücumda kullanılmasına baktığımda Galatasaray bu müsabakanın bence favorisi. Yani ibre en azından favori ama ibre yüzde elli bir Galatasaray'dadır. Ama tabii ki de bu maçların tabiri caizse hep konuşulur halk içinde. Hani favorisi olmaz. Doğru, müsabaka başlar, işler farklı bir noktaya evrilir.
Hı hı.
Ama şu an güncel performans, büyük maç oynama kabiliyeti ve bunun karşılığında aldığı skorlar oyun olarak da bizi tatmin etmesiyle beraber ben Galatasaray'ı bu müsabakadaki daha önde olan taraf olarak görüyorum. Çünkü oyunun dışında psikolojik anlamda motivasyon olarak da çok güçlü bir Galatasaray var.
Evet, skor tahmini alabiliyor muyum?
Skor tahmini bu çok tabii sürpriz bir soru oldu. İşin skor tarafına çalışmamıştım ama düşük skor, düşük şiddette tutmak isteyen bir Trabzonspor diyor isek ama işte en son en son
Ya Trabzonspor eğer bir sıfır olsun bizim olsun diye çıkıyorsa bu maça e, bence farklı da yenilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi, şimdi şu var. Fenerbahçe Galatasaray derbisi, en son oynanan derbi bizi çok yanılttı. Orada ben İbre'nin Fenerbahçe'den yana olduğunu söylüyordum. Sebepleriyle de anlatıyordum ama Galatasaray tekrardan bize şunu hatırlattı. Ben bu maçlara farklı bir stratejiyle çıkıyorum. Farklı bir stratejiye uygun oyuncu grubunu oynatıyorum. Yani aslında forma adaleti dediğimiz şeyi Okan Buruk biraz revize etti. Müsabakaya göre doğru oyuncu seçimi olarak. Yani Gomis atarak devam etmişti. Gomis'le başlar diye düşünüyorduk. Hani forma adaletinde bu forma Gomis'in hakkıydı. Ama oyunun adaletinde, o günkü düşünce yapısının adaletinde Gomis'le çıkmak doğru olmayacaktı. Çünkü bambaşka bir oyun oynadı. Savunma arkasını rakibin boş bırakarak orada koşucu, toplu topsuz dribling atan oyunculardan faydalandı. Attı, ikinci topa koştu. E, ikinci bölgede bir pres yaparak tekrar kazanıp devam etti. O yüzden e, hani Okan Buruk'un doğru strateji ve buna uygun doğru oyuncu grubuyla sahaya çıkacağından inanın hiç şüphem yok. Çünkü bir ezberimiz var. Şeyler gösterdi daha önceden bize.
Hı hı.
Ee, bunu düşünürken Fenerbahçe maçı diyorum ya üç sıfır bitti mesela Galatasaray'ın galibiyeti. Hani Galatasaray taraftarlarında bir en azından bilinçli olanına bir kısmına sorsanız böyle biteceğini söylemezdi deplasmanda Fenerbahçe müsabakası. O yüzden bu müsabakalar hep sürprize açıktır. Ama ben her şeye rağmen Galatasaray iki, Trabzon bir gibi bir skor çıkabileceğini düşünüyorum. iki bir diyebilirim.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Semih Sezerli.
Çok teşekkür ediyorum sizlere de. İyi yayınlar, herkese iyi seyirler.
<laughs> Teşekkürler, tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.